Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocukların çok sevdiği krepe farklı bir yorum katmak istedim. Ve şimdi hemen yapımına geçiyorum. Önce krep hamurumu hazırlıyorum. 2 su bardağı süte bir yumurta ilave edip çırpıyorum. Süt ve yumurtayı iyice çırptıktan sonra 1,5 su bardağı un ilave ettim. Tuz, toz şeker ve vanilya da ilave ettim arkadaşlar. Ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırptım. Diğer tarafta 2 tatlı kaşığı kakaomu yarım su bardağı kadar krep hamurumdan ilave ettim. Ve bu şekilde kakaolu bir krep hamuru hazırladım. Krep hamuru koyu olursa kakaolu olan biraz süt ilave edebilirsiniz. Onun da akışkan olması lazım. Ve şimdi tavamı çok hafif yağlıyorum yapışmaması için. Krep hamurumdan bir kepçe aldım ve kaşıkla bu şekilde incelttim. Ve hazırlamış olduğum kakaolu karışımı üzerine bu şekilde şekil vererek döküyorum. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ve diğer tarafı piştikten sonra çeviriyorum. Evet arkadaşlar, krepimiz hazır. Oldukça lezzetli, çocukların da çok ilgisini çekecek bir krep. Yapan arkadaşlarımın ellerine sağlık diyorum. Afiyet olsun.